İnsan seviyorsa iki şeyi asla yapmaz. Aldatmaz ve ağlatmaz. Çünkü aldatmak insan onuruna, ağlatmak ise insan yüreğine yapılmış en çirkin saldırıdır. Oysa aldatan kişi bunun farkında mıdır? Farkında olup aldatan insan zaten ciddi karakter sorunları yaşıyor demektir. Ve en sonunda aldatılma hikayeni duyarsın. Bir zamanlar severek öptüğün bir çift dudaktan. Bir kadın aldatılmışsa kadın haklıdır. Her şeyini feda etmişken tercih edilmediği için. Bir kadın aldatmışsa yine kadın haklıdır. Aldattığı adam kadınını sahiplenmeyip başka kollara düşecek hale düşürdüğü için. Ben seni bir damla sudan kıskanırken meğer sen ne yağmurlarda ıslanmışsın. Hayatımdaki bütün fazlalıkları atıp sadece seni bırakmıştım. Fakat sonradan anladım ki fazlalık olan senmişsin. Sen sana benim bile konduramadığım her şeyi kendine öyle güzel yakıştırıp bir bir yaptın ki busun işte sen. Bana da yazıklar olsun, yanılmışım. Bana sarılacaktı, her şeyi unutacaktık. Ama o başkasına sarılıp beni unuttu. Hepimizin bir geçmişi, bir de vazgeçmişi var. Bir ilişkide sadakati kim beklerse aldatılan o olur. Ah be sevgilim, artık sana eskisi kadar kızmıyorum. Çünkü öğrendim tedavisi olmayan hastalığını. Fakat üzülme be iki gözüm, belki bir gün şeref nakli de çıkar. Benimle onun arasında kaldıysan onu seç. Çünkü beni gerçekten sevseydin beni seçenek yapmazdın.